Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, hoş geldiniz. Ee, yirmi beşinci hafta maç önü programıyla yine karşınızdayız. Ee, bu hafta seçtiğim beş maç var fakat maçlara geçmeden önce şunu hatırlatmak istiyorum. Lütfen abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Ee, videolarımızı beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Yorumla, yorumlarınız benim için değerli. Okuyorum, cevap vermeye çalışıyorum. Ee, videolarımda da değinmeye çalışıyorum. Bir de videoları sonuna kadar izlersek en azından böyle kenara bırakın telefonu, radyo dinler gibi dinleyin. Ona da kafiyiz. Bu da biz, bizim için yeterli. Ee, bu hafta beş tane maç seçtim. Önemli olduğunu düşündüğüm maçlar. Ee, onlardan sırayla gideceğiz. Ee, fikstür sırasına göre. Cumartesi günü e, Trabzon Gaziantep maçı var. Bununla başlayalım. Trabzon dördüncü. Antep yedinci. Bu hafta zaten e, üç ile sekiz arası birbiriyle oynuyor. E, Fenerbahçe de puan olarak bir tık önde. Yani kaybetse de düşmüyor üçüncülükten ama yine de onu, o detayı da vereyim size. E, Trabzon Antep maçıyla başlayalım. Önce hızlıca sakatları, cezaları söyleyeyim. E, Tron, aslında Trabzon'da bildiğimiz sakatlıklar dışında bir şey yok. E, Trondsen, Abdülkadir Parmak, Ömür ve Serkan sakat. Serkan Hasan. Antep'te de Kana-Biyik ve Olkowski sakat görünüyor. Önemli eksiklikler. Ee, özellikle Antep'in defansı için e, önemli oyuncular. Oranları da bahsedelim. E, Trabzon bir kırk iki, beraberlik üç altmış, Antep dört yirmi beş, altın oranı bir doksan, üstün oranı bir elli iki, gol vardı da bir altmış iki, yoktu da bir seksen oran var. E, bu maç için e, zor bir maç olduğunu düşünüyorum. E, Trabzon formda. Trabzon'un formda olduğu durumla Antep'in de tam tersi biraz e, hoca değişikliğinden sonra düşüşe geçtiler biraz. E, önemli sakatlıkların da etkisiyle Trabzon'un oranının düşük olduğu kadar rahat bir maç olacağını düşünmüyorum ama e, zor da olsa Trabzon kazanır diye düşünüyorum. E, Trabzon birden fazla gol atma e, eğilimi yükseldi. Hani tek gol atar oyunu yavaşlatır durumundan Abdullah Avcı e, men-, Başakşehir mentalitesinden biraz daha oyunu ileriye yıkarak oynadığını görüyoruz. Zaten bunun böyle yapması gerektiğini düşünüyordum. Söylemiştim de. Yani Abdullah Avcı'nın kendini geliştirmesi gerektiğini düşünüyordum. Ben geliştirdiğini de düşünüyorum. E, ligin, ligin en iyi tak-, o, to-, takım oyunu oynayan takımlarından biri oldu. E, ve buna dayanarak e, üst seçeneği de e, biraz şey geliyor yani bana. bir kırk iki çok düşük derseniz üst de gerçi çok yüksek değil ama bir elli iki oranı var. O da denenebilir diye düşünüyorum. Trabzon'un zor da olsa kazanacağını düşünüyorum ben bu hafta.
Çünkü yukarıyı hazır yakalamışken kolay kolay ben artık bırakacaklarını düşünmüyorum. Özellikle evlerinde de evlerindeki maçı kaybedeceklerini düşünmüyorum. Puan kaybı yaşayacaklarını düşünmüyorum. E, Cumartesi saat yedide e, büyüklerin tek yedideki maçı. Niyeyse bu saatler bir tek Fenerbahçe'ye problem oluyor. Ben bunu anlamış değilim. Saat konusunda daha önceden de değindiğimi biliyorsunuz. E, yani bu yeni bir şey değil benim için. Şaşırmadım da başka takımlarda saat değişikliği yapılınca. Saat değişikliği yapılması yanlış demiyorum. Fenerbahçe istediği zaman niye yapılmadı? Ben sadece bunu söylüyorum. Haklılardı çünkü. Neyse maça geçelim biz. Karagümrük Fenerbahçe arasında oynanacak. Ee, sakat cezaları hızlıca söyleyeyim. Ee, Viviano şüpheli görünüyor. Kaleci e, bilmiyorum yetişebilir bence ama hani bu durum bile ufaktan bir tedirgin etti beni. Çünkü Viviano Karagümrük'ün oyun kurulumuna, hızlı ataklara çıkmasına önemli bir etken. Yani bir defansta bir oyun kurucu gibi oynadığı için önemli, o, o açıdan çok önemli olduğunu düşünüyorum. Eğer oynamazsa. Hedenstad ve e, Zukanovic de sakat görünüyorlar. Bunlar da defansın önemli eksiklikleri bence. <clears throat> Fenerbahçe'de bildiğimiz eksiklerin dışında pek bir şey yok. Gustavo Novak, İrfan Can sakat görünüyor. Pelkas şüpheli. Antrenmanlara başladı biliyoruz. Fakat ben hemen riske edileceğini düşünmüyorum. E, Lemos da cezalı durumda. Fenerbahçe'nin kadrosunun zaten e, özellikle bu kupa maçında e, büyük bir yorgunluk yaşadıklarını düşünüyorum. E, orada bir problem oldu. Zaten büyüklerin bu kupa maçlarındaki performanslarını genel olarak beğenmedim. De, yani şöyle söyleyeyim. E, her maçı geldiğimizde orada bahsedelim. Kupa maçında Fenerbahçe'nin ben e, biraz rotasyon yapması gerektiğini düşünüyordum. Ben daha fazla rotasyon bekliyordum. Çünkü lig maçları çok sıkışık. Yani kime sorsanız lig mi kupa mı deseniz lig der tabii ki de. Yani e, elenen Galatasaray ve Fenerbahçe'nin de ben taraftarlarının çok üzüldüğünü düşünmüyorum. Fakat Fenerbahçe'de şöyle bir durum. E, Mesut neredeyse doksan dakikaya yakın oynadı. kırk beşinci dakikada girmesine rağmen. Uzatmalarla, uzatmaların uzatmalarıyla. Ve on kişi oynadı. Lemos'un yani artık yeter diyeceğimiz bu ligde ben yani böyle şeylerin olmaması gerektiğini söylediğim şekilde gördüğü kırmızı kartla e, takımını on kişi bırakıp işi çok zora soktu Lemos. Ki kötü de oynamıyordu yani. Çok önemli müdahaleleri vardı. Ona rağmen bu e, kırmızı kart takımı yorgunluk açısından çok e, kötü etkiledi. Tek avantaj şu, Karagümrük'le il dışına çıkmayacak deplasman olmasına rağmen. Tek avantajı o. Bir de işte salı günü oynamış olmaları bir gün fazladan. O şekilde biraz toparlayacaklarını düşünüyorum.
E, Fenerbahçe'nin işi zor. Fakat e, yani şu, şu eksiklikleri görmeden önce çok daha zor olduğunu düşünüyordum. Eğer saydığım eksikler eksik olursa e, Fenerbahçe'nin ben bu maçı kazanabileceğini düşünüyorum. Oranları hızlıca söyleyelim. Karagümrük e, üç oranı var. Beraberlik üç kırk, Fenerbahçe bir yetmiş. E, altın oranı iki sıfır beş, üstün oranı bir kırk iki. E, gol varda da bir kırk beş, yokta da iki sıfır beş oran var. E, Fenerbahçe zor da olsa kazanabilir. Çünkü deplasmanda daha iyi bir istatistiği var. Ayrıca Karagümrük'ün e, sakat oyuncularını da düşünürsek ne kadar Bigli'ye dönmüş olsa da e, bir de N D I'yi ben ayrılı diye biliyorum ama kadroda görünüyor yani isim olarak. Listelerde ismi görünüyor. Orayı pek çözemedim. Ama N D A'nın da olmayacağını düşünerek, şey, N D A diyorum. N D I'nin de olmayacağını düşünerek ben Fenerbahçe'nin zor da olsa kazanabileceğini düşünüyorum. Ee, Karagümrük'te öyle ya da böyle bir gol atar gibime geliyor. Yani karşılıklı gol var seçeneği de mantıklı geliyor bana. Ee, Fenerbahçe'nin ben bu puan farkında rakiplerinin de özellikle kendine göre nispeten daha kolay rakiplerle oynayacağından puan kaybederse bence e, çok büyük problem yaşamaz. Üçüncülükten düşmez sonuçta. Ama e, özellikle Başakşehir ve Galatasaray mağlubiyetlerinden sonra bir puan kaybını da e, Erol Hoca'nın kaldırabileceğini düşünmüyorum. O yüzden e, bu maça ne var ne yok saldıracağını düşünüyorum. Kazanacağını düşünüyorum. Bu saldırmadan dolayı da e, Karagümrük biliyorsunuz Endao'yla Biglia'nın attığı süper toplarla Endao'nun çok etkili olduğunu biliyoruz. Galatasaray maçını izlerseniz ne demek istediğimi anlarsınız. E, o açıdan karşılıklı gol var seçeneği biraz daha mantıklı geliyor bana. Pazar gününe geçelim. E, Hatay Alanya maçı. Alanya beşinci, Hatay altıncı. Puan olarak da yakınlar. Yani Hatay yenerse Alanya'nın üstüne çıkıyor. Trabzon'a da bir puan kalıyor. Tabii Trabzon e, oynamadığını, yani aynı puanda olduğunu düşünürsek Trabzon kaybederse tabii. Sakatlara gelelim. Alanya'da sakat cezalı durumu ya girilmemiş ya da yok. Emin değilim. Abdioğlu, e, Yusuf Abdioğlu ve Soner Örnek de Hatay'da sakat durumda görünüyorlar. Hızlıca oranları da söyleyeyim. Hatay'ın iki kırk beş oranı var. Beraberliğin üç. Alanya'nın iki on beş oranı var. Altın oranı bir doksan, üstün oranı bir elli iki. E, gol vardı da bir kırk beş, yokta da iki sıfır beş oran var. Yani e, En düşük oran o görünüyor evet ama en mantıklısı da o görünüyor. Karşılıklı gol var seçeneği çok daha mantıklı görünüyor bana. Çünkü Alanya yani kendine kapanan rakiplere karşı problem yaşıyor. Deplasmanda özellikle. Kendisine karşı kapanan ekiplere problem yaşıyor. Zaten büyüklere de problem yaratmasındaki en büyük etken bu. E, kupa maçında, Galatasaray maçında da değineceğiz. Bir sonraki maçımızı e, Alanya Galatasaray'ı yendi. Ki değişikliklerden sonra aslında yedi golleri de orada da etkisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü Rolanti'ye çekmişti Alanya oyunu. Yani şuraya geleceğim. Hatay e, deli gibi kapanan, yani kapan çık takımı tam olarak öyle değil. Hatay topla oynayan bir ekip. Top oynadığından dolayı arkalarda açıklar da verebiliyor. Fenerbahçe maçında mesela bayağı açık vermişti. Fenerbahçe değerlendirememişti bence. Alanya'nın bu tip açıkları değerlendirebileceğini düşünüyorum. Galatasaray maçında da kupa maçında da biraz gördük bunu. Hatay ama evinde de iyi gidiyor. iki kırk beş orana rağmen Hatay'ın ben kazanabileceğini düşünüyorum bu maçı. Ne kadar Alanya'yı beğensem de Hatay'ı bir tık daha beğeniyorum diyebilirim. Ama taraf bahsinden ziyade karşılıklı gol var seçeneği en mantıklısı gibi görünüyor. Ee, ne olursa olsun bu haftanın en zevkli maçlarından biri olacağını düşünüyorum. O yüzden bunu listeye aldım. Pazar günü yine dörtte, niye yedide değil? Hava şartlarından olduğu söyleniyor. Ee, Galatasaraylılar kızacak biliyorum ama benim derdim Galatasaray'da değil, niye Fenerbahçe'ye yapılmadığıyla. Neyse, e, maça gelelim. Galatasaray Kasımpaşa maçı. Galatasaray ikinci, Kasımpaşa on üçüncü. Kasımpaşa e, tepe taklak gidiyor gibi görünüyor. E, önemli eksikleri de var. Bayağı bir eksiği var da ben önemli olduğunu düşündüklerimi yazdım. Sadiku ve Telin şüpheli görünüyorlar. Yetişirler yetişmezler bilmiyorum. Kasımpaşa'da en çok beğendiğim oyuncu biliyorsunuz Yusuf Erdoğan. O da cezalı durumda. Ki Galatasaray'a karşı ben çok etkili olacağını düşünüyordum. Ee, ligin ilk yarısındaki maçta da e, bayağı etkili olmuştu. Onun haricinde Galatasaray'daki sakatlar e, bildiğimiz sakatlar gibi. Feghouli, Saracchi, Halil sakat görünüyor. Halil Dervişoğlu. Halil'e ne oldu bilmiyorum. Arda ile Oğulcan da cezalı. Onun haricinde Linnes'i tabii bir önceki hafta sakatlanmıştı. Emin değilim. Ee, belki sakat olmayıp da Fatih Hoca tarafından sakatlanmış oyuncular olabilir. Özellikle bu Alanya maçından sonra. Ee, bu maça gelirsek Kasımpaşa'nın ben e, form durumundan dolayı Galatasaray'ın da özellikle bu Alanya mağlubiyetinden sonra bir e, rahatlamak isteyeceğini düşündüğüm için oranı da Galatasaray'ın bayağı düşük. Oranları da söyleyeyim. bir otuz Galatasaray, dört Kasımpaşa, şey beraberlik. Kasımpaşa'nın da beş oranı var. Gol e, a, Altın oranı iki sıfır beş, üstün oranı bir kırk iki, gol vardı da bir altmış beş, yok da bir yetmiş beş oran var. Ee, en mantıklısı tabii Galatasaray'ın galibiyeti gibi görünüyor. Özellikle ne kadar kupa maçı da olsa Alanya'da e, çok problemli bir oyun vardı. E, skordan ziyade oyundan dolayı ben Fatih Terim'in e, sinirleneceğini ve takımı e, bilmiyorum, belki tuhaf rotasyonlar bile görebiliriz. Ama Galatasaray'ın ben bu maçı e, ne yapıp ne edip kazanacağını düşünüyorum. Özellikle Muhammed'in yüksek formundan dolayı, form seviyesinden dolayı e, Galatasaray'ın ben Kasımpaşa'yı rahat yenebileceğini düşünüyorum. Alanya maçına gelirsek de Başakşehir <clears throat> şey kupa maçında Alanya'yı da Galatasaray arasında yani e, dakika altmış üçte Alanya'nın değişikliklerine kadar Galatasaray'ın pozisyonu yok denecek kadar az. Bir tane direkten dönen top var galiba o dakikaya kadar. Baş, Alanya üç sıfır önde. E, çok rahat geliyorlar, rahat oynuyorlar. E, kapanıp da çok güzel çıkışlar yaptılar. Yani Yedlin'in arkasına çok problem yaşayacak gibi geliyor bana. Yedlin benim beğendiğim bir oyuncu ama Yedlin'in yani hem Yedlin hem Saracchi veya Emre Taşdemir'le oynarken e, oraya ben artık Luyindama'nın e, monte edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Donk'un ağırlığından dolayı e, Galatasaray'ın orada problem yaşayacağını düşünüyorum. E, tabii Yusuf'un olmayışı Kasımpaşa tarafından beni birazcık daha düşürüyor. Ama e, genel performans olarak bakarsak işte Davidson'un hızı, o maça gelirsek Davidson'un hızı, Babacar'ın e, güzel boğuşması, bunlar çok önemli et, etkenlerdi Alanya'nın topu ileri çıkarmasında. Salih'in de ve Berkan'ın da iyi top kazanmaları, iyi topla kullanmaları çok önemli etkenler oldu. E, Marcao bilmiyorum, biliyorsunuz benim en çok beğendiğim defans oyuncularından biri ama bu sinir problemini e, bence çözmesi lazım. Galatasaray e, için art niyetli bir hakem geldiği an Marcao'nun kırmızı kartsız herhangi bir maçtan kurtulabileceğini düşünmüyorum. Biliyorsunuz ben bu konuya daha önceden de değinmiştim. Ben Marcao'nun e, bu kırmızı kart işine birazcık dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum. Alanya maçında çok sert faulleri var. Bir tane sarı kart gördü sadece. E, yani o sarı kart, sarı kart dördüncü sarı kartlık hareketi falandı yani. Marcao'nun bu problemi birazcık e, Fatih Terim'le beraber çözmesi gerektiğini düşünüyorum. Yoksa Galatasaray'ın bu işten çok başı ağrır. Bana öyle geliyor. Ee, Pazar günü başka maçımız yok. Son maçımız kaldı. Pazartesi günü e, yine saat dörtte Gençlerbirliği Beşiktaş maçı. Gençlerbirliği de Kasımpaşa gibi, hatta ondan daha beter durumda diyebilirim. Bayağı bir tepe taklak diyorlar. Uçuruma gidiyor diye yazmışım. Öyle not almışım kendi kendime. Ee, önemli eksiklikleri de var Gençler Birliği'nin. Diego Angelo sakat, Salih Dursun sakat, Piris Motta da cezalı durumda. Yani zaten iyi gitmeyen ekibin e, bu, bu oyuncuların sakatlığıyla, çünkü Diego mesela kapalı savunmalarda etkili bir oyuncu oluyor. E, Beşiktaş'a karşı da kapanacağı için Gençlerbirliği doğal olarak mesela onun çok önemli bir eksik olduğunu düşünüyorum. E, Beşiktaş'ta da önemli eksikler var tabii. N'Sakala ve Vida cezalı durumda. Montero, Rıdvan, Dorukhan sakat durumda görünüyorlar. Dorukhan'a ne oldu yine? O da e, bilmediğim eksikliklerden biri. Ceza gördüğü, Trabzon maçında gördüğü kırmızı kart dolayısıyla mı sakat Sergen Hoca tarafından emin değilim. Sakat görünüyorlar, öyle söyleyeyim. Ee, Beşiktaş'ın ben bu maçı rahat yenebileceğini düşünüyorum. Çünkü Gençlerbirliği biliyorsunuz tepe taklak gidiyor. Ee, toparlanabilecek kalitede de bir kadrosu olduğunu düşünmüyorum. Valla Gençler Birliği'nin e, bu sene küme düşme ihtimalini çok yüksek görüyorum. Ee, Beşiktaş'ın da özellikle bu işte e, Trabzon mağlubiyeti, peşine Antalya beraberliği, Antalya ile berabere kaldı değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Son maçında da. Bakıyorum hemen hızlıca. Yo, Konya'yı yendi tabii. Antalya öncekiydi, pardon. Ee, Konya'yı yendiler fakat o işte iki tane o puan kaybı e, bir tık Beşiktaş açısından problem yarattı. Bu yüzden ben Beşiktaş'ın bu maçı e, biraz daha hırslı oynayıp rahat kazanacaklarını düşünüyorum. Özellikle burada da tabii yine kupa maçında e, Perşembe günü Beşiktaş yine yoruldu. Yani ben bu Rozier'i bilmiyorum artık oraya alınan o Bilal'in e, mesela neden hiç oynatılmadığını, en azından ilk yarı onunla başlanabilirdi. E, yani bu büyüklerin ben yaptıkları rotasyonu, oyun mantalitelerini kupada gerçekten çözemedim. üç lider takımın. E, hocaların üçünde kazansalar da kaybetseler de ben mantalite açısından problemli görüyorum. Şu Beşiktaş maçını da bitireyim hemen, ondan sonra onlara da değineceğim. Gençler Birliği'nin oranı dört yetmiş beş, e, beraberlik dört, Başak, e, Beşiktaş bir otuz iki oranı var. Altın oranı iki on beş, üstün oranı bir kırk, gol varda da bir elli sekiz, yok da bir seksen beş oran var. Yani Beşiktaş'ın oranı ve e, üstün oranı en mantıklı görünüyor. bir kırk ve bir otuz iki.
En mantıklı bunlar görünüyor. Beşiktaş'ın ben rahat kazanabileceğini düşünüyorum bu maçı. Zaten Kasım, Galatasaray ve Beşiktaş'ın maçlarını biraz daha nispeten kolay görüyorum. Bu hafta puan kaybı yaşayacaklarını düşünmüyorum iki ekibin de. Kupa maçlarına ufaktan değinmek istiyorum. Oyunlarla alakalı değil de e, oynatılan oyuncular, yapılan değişiklikler açısından üç takımı da ben problemli gördüm. E, sırayla gidecek olsak Fenerbahçe'de mesela e, yapılan rotasyonu düşük buldum. Hadi rotasyonu geçtik. Yani kırmızı kart bir sıfır olmuş. E, Fenerbahçe'nin ben lige asılmasını düşünüyorum. Özellikle bu e, sakatlı, sakatlık problemleri bayağı yaşıyor. Geniş kadrosuna rağmen sürekli birileri sakat durumda. Zaten geniş kadro kurtarıyor biraz Fenerbahçe'yi. O yüzden mesela ben burada e, Erol Bulut peşine gençleri soksa, maçı bıraksa e, bana daha mantıklı gelirdi. Çünkü böyle daha mantıklı oldu. Attila Szalai yüz yirmi dakika, yüz yirmi beş dakika oynadı. Ozan yüz yirmi beş dakika oynadı. E, Sosa yüz on beş, yüz on yüz on beş dakika oynadı. Ya bu oyuncular senin ligde de oynayacak şimdi. Karagümrük maçında da oynatacaksın. Çünkü yani zaten bunlar alternatifsiz, pek alternatif yoklar şu an. Ya bu oyuncular nasıl oynayacak geri ligde ben biraz ıı, şeyim yani. Osayi neredeyse doksan dakika oynadı. Mesut neredeyse doksan dakika oynadı. Ve bu takım on kişi oynadı yani kırk, kırk üçüncü dakikadan sonra. Efor seviyesi çok yükseldi. Çünkü Başakşehir'de iyi top çeviren, yani ne olursa olsun defansta da olsa geride de olsa topu çeviren bir ekip. Gulbrandsen'de hızlı pozisyonlar da buldular. Harun da iyi günde değilken ben değilken ben maçı bırakması gerektiğini düşünüyordum mesela. Yani o kadar değişiklik yaptın, oyuncular bu kadar yoruldu, yine kaybettin. Yani eline bir şey geçmedi. Yani Baş-, Beşiktaş'ın mesela bir tık oradan şeyi var. En azından kupada tekrar devam ediyorlar. Beşiktaş'ta Atiba'yı dinlendiremedin. Ne bileyim girdi geri çıkardı da, gerçi o da. İşte Aboubakar dinlenemedi. Doğru düzgün. Uzatmalara gitti çünkü maçlar. Yani uzatmalarla neredeyse bir devre kadar da orası oynanıyor çünkü. O yüzden yani bu Rozier, yani bilmiyorum ben bu çocuğun artık inşallah bir sakatlık yaşamaz da yani bu performanslar, bu efor seviyeleriyle yani bu çocuğun e, tutulmasının biraz zor olduğunu düşünüyorum. Yani yakın vadede problem yaşayabilir sakatlık konusunda. O açıdan ya en azından kupada atladın da yani e, bu kadar kısıtlı, yani en kısıtlı kadro içlerinde Beşiktaş'ın olduğunu düşündüğüm için Şampiyonluk daha önemli. E, ligde en iyi top oynayan iki takımdan birisin bence Trabzon'la beraber. E, kupa maçlarında niye bu kadar e, tuhaf değişiklikler yapıldı pek anlamadım. Galatasaray'da üç sıfır olduktan sonra hatta altmış üçte e, Alanya'nın değişikliklerinden sonra top oynamaya başladı. O dakikaya kadar yani Galatasaray'ın hiçbir şey yok yani ortada. Tamam olabilir. üç sıfırda geri düşmüşsün. Dakika altmış üçte. üç sıfır olmuş. Bir şey de yapamıyorsun. E, sal maçı yani bırak. E, o, yine efor sarf ettin. Ne bileyim hadi Gedson'u falan oynatıyorsun anlıyorum da. İşte Onyekuru Onyekuru oynadı full. Ee, Yetmin zaten daha yeni geldi full oynadı. İşte Marcao ile Donk full oynadı. Yani bu adamları bu kadar yine, yine kaybettin yani. İki gol attın ama kaybettin. Biri seksen sekiz, biri doksan küsür attığın goller. Yani sal maçı yani ne şeyin var? Niye bu kadar efor sarf ediyorsunuz bu kupada ben anlamış değilim. Alanya üç sıfır bulmuş. Bırak artık yani. Neye uğraşıyorsun? Yine kaybettin çünkü sonuçta. Yine elendin. Sarf ettiğin eforun karşılığında bir şey kazanamadın. Bir şey elde edemedin. Benim derdim bu sadece. O yüzden biraz saçma geliyor bana e, kupa maçında yapılanlar. Özellikle bu e, bu seneki lig takviminde. Vallahi ben bile düşünüyorum ben bu e, önümüzdeki fikstürleri nasıl yetiştireceğim, nasıl sıkıştıracağım. Kendi iş yoğunluğumda nasıl bunları videolarını çekeceğim. Yine bu videoda mesela gecikiyor farkındaysanız. O yüzden e, takımların ben biraz daha mantıklı düşünmeye devam da, davet ediyorum. E, programı burada sonlandıralım. Çok e, düşündüğümden de uzun oldu zaten program. Bu kadar uzun beklemiyordum. Hepinize görüşmek üzere diyorum. E, başta dediğim gibi beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.